Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Kayseri Yeni Nesil Mühendislik Akaryakıt İnşaat'tan sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Şahin Sermet Beyefendi var. Merhabalar efendim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz?
Ee, ismim Şahin Sermet, Artvin Arhaviliyim. Ee, sektörde daha yeniyim. Henüz bir ya da iki senelik bir geçmişimiz var. Ee, sektörde inşallah kısmet olursa güzel şeyler yapmayı planlıyoruz.
Evet efendim. Ee, biraz vermiş olduğunuz hizmetlerde çalışmalardan bahsedebilir misiniz? İnşaat sektöründesiniz bildiğimiz kadarıyla efendim.
Evet. İnşaat sektöründe e, yapmış olduğumuz biz asıl amacımız burada bina yapıp daireler yapıp müşterilerimize sunmaktı. Ama daha sonrasından gelen e, iş teklifleriyle bir fabrika yönünde yöneldik. E, ne yaptık? Hatay Hassa'da e, üzüm konsantre fabrikası yaptık. E, Sivas Suşehri'nde e, balık yem fabrikası için uğraşıyoruz. Bu tarz e, işlerimiz var ve e, Kayseri Pınarbaşı'nda da bir tane e, balık tesisinin tamiratı işleriyle.
Çok güzel. Aynı zamanda dekorasyon işi de yapıyorsunuz değil mi efendim?
Evet, dekorasyon işleri de yapıyoruz.
Yani hem proje bazında inşaat yapıyorsunuz hem de aynı zamanda dekorasyon ve iç mimarlık da yapıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Hizmetleriniz de var.
Evet.
Peki efendim, Kayseri bölgesi haricinde başka bölgelere yapmış olduğunuz çalışmalar var demiştiniz. Ayrıyeten şubeleriniz var mıdır, mevcut mudur?
Evet, ayrıyetten şubemiz Artvin Arhavi ilçesinde vardır. Orada e, şu anda hazırda olan bir projemiz var. İnşallah kısmet olursa bu yazında onu da gerçekleştireceğiz.
Peki projeniz konut olarak mı yoksa bir iş yeri sektörü mü?
Konut olarak.
Konut olarak. Yani diyelim ki Artvin'de bu çalışmalara eğer başlarsanız, projenizi bitirirseniz e, konut almak isteyecek kişiler size başvurabilirler değil mi efendim?
Evet.
Web sayfanızdan veya iletişim numaralarınızdan size ulaşabilirler.
Evet, iletişim numaramızı.
Peki e, konut alırken siz inşaat sektöründe olduğunuz için soruyorum. Müşterilerimiz öncelikle olarak nereye dikkat ediyorlar? Yani e, konumuna mı yoksa e, konumu haricinde yalıtımına mı? Nelere dikkat ediyorlar?
Daha çok bu ülkemizde konumuna daha çok önem veriyorlar. Ee, şehrin, evet, şehir merkezlerine yakın yerlerde insanların ulaşımı en aşağı düşü, en alt seviyeye, optimum seviyeye indirebilecek yerlerden istiyorlar.
Merkezi yerde mi?
Haliyle bu alanlara yüklenme olunca da fiyatlar yükseliyor.
Evet. Fiyatları etkiliyor diyorsunuz tabii ki.
Evet, fiyatlar etkiliyor.
Tabii ki biliyorsunuz ısı da çok önemli. Bu inşaat sektöründe yalıtım çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Cebimize de bak baktığımız için her zaman tasarruf önemli.
Kesinlikle. Şimdi e, biz aynı zamanda kendi bünyemizde enerji kimlik belgesi de çıkartıyoruz. Bu, e, bunu verebilme yetkimiz var. E, firma e, firmada mimar e, çalışanımız bunu yapmaktadır.
Evet. Peki e, diyelim ki siz de proje bazında Çalıştığınız için söylüyorum. Çünkü yarın öbür gün belki değişik projeleriniz olacak, konutlar yapacaksınız. E, müşterileriniz daire alırken, konut alırken nelere dikkat etmeliler?
Öncelikle şunu söyleyeyim, e, şunu söyleyeyim. Nedir daire alınırken dikkat edilmesi gereken? İhtiyacımız neyse odur. İhtiyaçtan fazlası da gereksiz, ihtiyaçtan düşüğü de bence. Yani e, bu ne kadarlık bir ev? Üç oda bir salon mu? Atıyorum iki oda bir salon mu? Yani bunu iyi belirleyebilmek lazım.
Bir de yapılan malzemeler, biliyorsunuz malzeme çok önemli.
İkinci, evet, yapılan o ona geleceğim zaten. E, yapılan malzeme, e, nasıl söyleyeyim ben size? Malzeme ne kadar kaliteli olursa olsun, işçilik yoksa o malzeme kesinlikle kendini göstermez.
Tabii.
Önemli olan işçiliktir. Yani nasıl söyleyeyim, kalite olduğu zaman otomatikmen her şey rayına oturuyor.
Temelin sağlam olması da çok önemli. Mühendisler tarafından denetlenmesi değil mi? Biliyorsunuz yapı sektörü çok önemli.
Evet, artık bunu evet artık bunu yapı denetim şirketleri açıldı. Yapı denetim şirketleri bunu denetliyorlar.
Denetliyorlar.
Bence iyi mi oldu? Çok iyi oldu.
Tabii ki. Çünkü kaçak inşaat açısından olsun, sağlıklı olmayanı biliyorsunuz insan hayatını önemli bir şekilde etkilediği için hem sağlığını hem hayatını.
Evet. Evet.
Çünkü deprem bölgesinde olmasak bile yarın öbür gün deprem olmayacağı veya herhangi bir e, sarsıntı olmayacağı garantisi yok değil mi efendim?
Hı hı.
O yüzden inşaat sektöründe bu belgelerin olması ve denetlenmesi çok önemli.
Yani kesinlikle insan sağlığı her şeyden önemli.
Peki efendim, iş ortaklığınız veya çözüm ortaklığınız var mıdır sizinle beraber çalışan?
Evet, iş ortağım da var. Ee, hem iş ortağım hem de e, bu biraz bizimki birazcık da aile şirketi olduğu için e, bir tane akrabam ortağım var. Bunun yanı sıra onun eşi e, mimarımız. Yani biz bunlarla beraber oturup e, fikir birliği yapıp güzel bir şeyler ortaya koymaya çalışıyoruz.
Bir aile işi, e, evet değil mi efendim?
Evet, aile işletmesi burası.
Çok güzel. Peki e, şu anda biliyorsunuz sektörde çok sıkıntı var. Yani hem inşaat sektörü olsun hem de birçok sektörde olsun. Sizin sıkıntılarınız nelerdir?
Evet. Bizim sıkıntılarımız e, nelerdir? Şöyle söyleyeyim. Bu işi e, gerçekten yapanla yap, yapmayanın ayırt edilmesi.
Evet, kalitenin farkına varılması değil mi efendim?
Evet, kalitenin farkına varılması. Bizim tek sıkıntımız bu.
Evet. Peki geleceğe yönelik plan ve projeleriniz, hedefleriniz nelerdir Şahin Bey?
Geleceğe yönelik e, sektörde en azından bulunduğumuz bölgelerde e, ön sıralarda yer almak. Öyle söyleyeyim.
Evet, farkımızın hissedilmesi değil mi?
Yani
Evet. E, son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Yeni nesil mühendislik akaryakıt inşaat olarak.
neler söylemek isterim? Bulunduğu e, insanlar ilk önce daire alırken veya bir iş yeri yaptırmak isterken ilk önce amaçlarını bilmesi gerekiyor. Amaçları illa herkesin ev almak ama nasıl bir ev almak veya nasıl bir iş yeri yaptırmak.
Ya da iş yeri.
Bu, bu çok önemli bir şey.
Evet.
Yani e, az önce de değinmiştim.
Nedir olay? İhtiyaçtan fazlası olmaması gerekiyor. İhtiyatı, ihtiyaçtan azı da olmaması gerekiyor.
Evet ve memnun olabileceğimiz.
Evet.
Çünkü zamanımızın çoğunu ya evimizde ya iş yerimizde geçiriyoruz, değil mi efendim?
Kesinlikle.
O yüzden bunun için konut olsun, iş yeri olsun, inşaat çok önemli ve bunu e, işinde deneyimli, gerçekten profesyonel olan kişiler tarafından yaptırmak ve onların fikirlerini almak mutlaka gerekir, değil mi?
Yani en doğrusu bu bence.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Kayseri Yeni Nesil Mühendislik Akaryakıt İnşaat'tan seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.